Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P E S iki bin yirmi bir Smoke Patch yirmi birin final sürümünü kuracağız. Final sürümünü kurmadan önce sizlere bazı bilgiler paylaşacağım. Ee, arkadaşlar bu final sürümünü kurabilmemiz için Smoke Patch yirmi birin eski versiyonların olmasına gerek yoktur. Direkt olarak yamayı indirip kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Smoke Patch yirmi birin eski versiyonları var ise eski versiyonu silmeyip final sürümünü kurduktan sonra otomatik olarak yama en son versiyona yükseltilmiş olacak. Bunun dışında P E S iki bin yirmi birde bir lisans yaması veyahut da farklı bir yama var ise bu yamayı silmeniz veyahut da yedeklemeniz, e, gerekiyor. O yüzden, e, lisans yamasını ya silin ya da yedekleyin arkadaşlar. E, sizlere de bunu kısaca göstereyim. Öncelikle P E S yirmi birin kurulu olmuş olduğu dizini açıyoruz. Ardından Download klasörüne geliyoruz. Download klasöründeki C P K'ları ya sileceğiz ya da yedeklememiz gerekiyor arkadaşlar. Tercih tamamen size bağlı. Ee, bir de arkadaşlar videomun açıklama kısmına bazı kurulum notları, e, yazacağım. Mutlaka bu yazmış olduğum notları okuyup ona göre yama kurulumunu gerçekleştirin. Şimdi artık final sürümünü kurmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar toplamda dört tane partı indirmemiz gerekiyor. Bu dört partı da indirmek zorundayız. Partlardan birinin veya birkaçının hatalı veya eksik inmemesi gerekiyor. dört tane partı topladıktan sonra bir klasörün içerisine topluyoruz ve çıkartma işlemini gerçekleştire-, e, gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bunun için de part biri kullanıyoruz. Part bire çift tıklıyoruz. Buradaki Smoke Patch yirmi bir üç nokta altıyı oluşturmuş olduğumuz klasörün içerisine çıkartacağız. Çıkartma işlemini sadece part birden yapacağız. Part bir diğer partları tarayıp dosyaları tek seferde çıkartmamızı sağlıyor. Dosyalar R A R'dan çıktı arkadaşlar. Şimdi klasörümüzü açıyoruz ve buradaki exe'ye çift tıklıyoruz. Karşımıza kurulum ekranı geldi. Next dedik. Bir kez daha next diyoruz. Oyununuz orijinal ise Steam orijinal full game'i seçiyorsunuz. Korsan ise copy game'i seçmeniz gerekiyor. Next dedik ve buradan P E S iki bin yirmi birin kurulu olmuş olduğu dizini seçeceğiz. Kutucuğa tıkladık. P E S iki bin yirmi bir hangi dizinde kurulu ise o kısmı seçiyoruz arkadaşlar.
Klasörü seçtik ve sadece P E S iki bin yirmi birin klasörünü seçmemiz gerekiyor. Farklı bir klasörü seçmiyorsunuz. Tamam dediniz, next dediniz ve bekliyoruz. E, buradaki kurulum ekranına dokunmayın. Yanıt vermiyor hatası verebilir. Bu zaten normal arkadaşlar. Kurulum işlemi bitti arkadaşlar. Son olarak da Edit'i kuracağız. Oyununuz korsan ise Copy Game klasörüne yer alan Edit'i kullanacaksınız. Orijinal ise orijinal Game klasöründe yer alan Edit'i kullanmanız gerekiyor. Oyunum orijinal olduğu için ben buradaki Edit'i kullanacağım. Edit'i kopyaladık. Ardından kullanıcı kısmını açtık. Belgeler, Konami, P E S iki bin yirmi bir kullanıcı I D'mizi seçtik. Save klasörünü, e, Save klasörünü açtık ve buraya yapıştırdık. Karşımıza gelen soruda hedefteki dosyayı değiştir diyerek Smoke Patch yirmi birin final sürümünde kurmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I like your taste in tunes and everything you ooze. The tempo of your beat, you bleed a melody. No one can control that old time rock and roll. No rule of gravity. And hey, can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. And hey, can I follow you back to your room? Watching You bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you, watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love, reach out, don't be a stranger. Can I follow you, follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you? Take me back, back to your arms. Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I've learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.
Atomic particles traveling near the speed of light do decay more slowly than stationary particles. As strange and counterintuitive as it seems, time dilation is a law of nature.